Bölüm iki. Of yeter, ne çektik biz sizden ya. Üf, içeyim şunu da. İyi ki de gittiler. O sırada kız. Oh sonunda geldim. Buradakiler de ne? <gasps> Çok güzel, çok şanslıyım. Tamam o zaman şimdi sizleri bırakalım. Aa, bunları çöpe atalım. Şimdi yazık olmasın. Keşke koyabilsem. Şöyle çok toplu olsun. Tamam da şunu. Tamam. Geldim. Şimdi <gasps> buradaki kıyafetlerden bakalım. Ama bunlar eskiyebilir diye çok korkuyorum. Ew. Çok kötü. Neyse. Şurayı açayım bari. <gasps> Bu ne? Aa. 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 Ben buraya, ben bu tarafa yerleşebilirim. Diğerlerini kapatalım. Toka boka şeyini alalım da bari. Şöyle. Allah'ım. Şanslılık benden düşer ya. Vallahi çok şanslıyım. Aa, peki burası nere? <clears throat> Ben burayı da yapabilirim. Tamam, ben karar verdim. Burayı yapacağım. Alalım şu eşyaları da. Şuraya koyuyorum. Şuraya koyayım. Gidelim. O, ama buraları daha toplayacağım. Ve toplamayı sevmiyorum. Ve böyle bir tane oyuncak çöpe atalım. Hmm. Ay, çok kötüler. Şimdi ben bunları nereye koyacağım? Hmm. Bilmiyorum ya. Şöyle şuralara şeyleri koyalım o zaman. Şimdi kapı, kapı açalım. Şöyle buralara koyalım. Buraları da kapısını kapatalım da şey olmasın, görmesinler kimseler de. Şöyle içlerine koyalım ki daha çok alalım. Şöyle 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 şöyle. Ay iyi. Çok kötüymüş bu da. Bir tane maske dursun.
Gidelim. Ve buralara koyalım. La la. Ay. Uh. Kapatalım. Şimdi gidelim. Bunları da alalım. Boşaltalım. Ve çok güzel olsun. Üst üste koyabilirsem de neyse. Şöyle kapatalım. Burayı kapatalım şimdi. Artık buraları toparlayabilirim. İlk önce seni şuraya koyayım. Pek eşyam yok zaten. İnşallah yemekler yeter. Şuraya koyayım da. Gayet güzel şey zaten. Işığı da açalım. Yatağımı da şimdi çıkartarım. Heh, tamam çıkardım. Şimdi şey olsun da nereye koyayım sence? Bence burası gayet güzel. Sonra seni şuraya koyalım. Keşke annem bu zaman öpücük verirdi. Her zaman üzüldüğüm zamanlarda beni desteklerdi. Neyse ne yapayım? Neyse. Allah'tan kredi kartım var. Şu kartımı da şuraya koyabilirim de. Ama kötü. Şuraya koyacağım o yüzden.
Ne yapayım? Abi.
Neyse. Arkadan ses geldiyse özür dilerim. Şuraya koyayım da. Çantalarımı da buraya koyayım. Senin de var. Seni de buraya koyayım.
Ben de
Şu ışığı da masaya koyayım. Şeyde şöyle şeye. Ay şey açayım da. Hoppala tamam. Gözlüğüm de var. Dileniriz artık. Videolardan izlemiştim nasıl dilenirdiğini. İnşallah doğru yapıyorumdur. Telefonum çok fakir kalırsam Allah'tan anahtarım var. Gizlice eve gidip yemek alabilirim. Uf, tarağım da var. Evet geldik sıra kıyafetlere. Evet kıyafetlere geldik. Şimdi kış daha gelmedi. O yüzden kışlıkları oy, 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 şöyle baş, başka yere koyacağım.
Gidelim. Hı, tamam.
Kaçıncı bölümdesin?
Arkadaşlar arkadaşım kaçıncı bölümde dedi de onu ben şey yazacağım, yoruma yazacağım. O yüzden bakabilirsiniz. Neyse devam edelim. Şuraya şimdi şeyleri koyalım. Hmm, tamam artık şimdi bunları koyabilirim. Pijamam. Son bir tane kaldı. Bunları da yerleştirebilirim aslında. Şöyle de. Şuraya koyayım. Oyun dondu da biraz kastı. Arkadaşlar oyun kastı, özür dilerim. Devam edelim. Ah, şu anahtarı da koyayım. Telefonumu da şuraya koyayım. Kredi kartımı da bence buraya koyayım. Maskemi de buraya koyayım. Şuraya anahtarlığımı koyayım bir tek de. Ben de telefonu ve kredi kartımı da buraya koyayım. Çalabilirler. Mafyalar dolaşıyormuş. Evet, şimdi şunları da koyalım şöyle. Bence oldu. Tamam o zaman. Artık dilenebilirim. Şurada bir yerde bir şey saklamıştım. <laughs> Evet işte bu. Bunu giyip dileneceğim. Arkadaşlar yine oyun kastı, o yüzden özür dilerim. Geçelim. Evet giydim, kıyafetimi de koydum. Evet artık yapabilirim. Açalım. Şunu şimdi kapatalım. Arkadaşlar oyun kasarsa çok özür dilerim. Çünkü hep oyun kasıyor. Neyse devam edelim. Kapatalım. Aa, benim dilenme kutum vardı. Nerede ya? Neyse bunu yapalım artık. Ne yapayım? Geri gidemiyorum ki. Iy, bunlar da çok kötü. Vallahi midem bulandı. Ne oldu orada ya? Bunları çöpe atacağım. Heh, bu da vardı. Bu da var bir de. Hepsi çok kötü. Nereye atsam ya?
Atacak bir yer yok. Vallahi atacak bir yer yok ya. Ay sonunda atacak bir yer buldum. Şükür ya. Da. Ne oluyor orada ya? Ne oluyor ya? Bunları da atalım gidelim. Evet artık bunlar var. Yeni şeyler değildi. Çok güzeller. Bu oyuncak pek güzel değil ama <gasps> bu kıyafet çok güzel. Bugün de bunları kazandım. Gidelim. Telefon. Şöyle. <laughs> Çok güzel. Neyse uyuyayım. Neyse uyuyayım. Çok uykum var. Yarın yine yap satış yaparım.